Hayat, zaten hayat yanlışlar içinde büyüyoruz. Bir şekilde yanlış da yapıyoruz, doğru da yapıyoruz. Diyarbakır'da yani doğru insanlar, eski doğru insanlar kalmadı. Gerçekten eskiden doğru insanlar. Şimdi kime güveneceksin? Tanımıyorsun zaten. O tarihlerdeki Diyarbakır özdü. Ya ama sokağa bir yabancı girdiği zaman giyinişinden, kıyafetinden hemen anlardık. Bilirdik yani bu adam yabancıdır. Diyarbakır medeniyetinden, şehrimizin çok güzel kültürlerinden, komşuluk ilişkileriden muazzam bir şehirdi. Çok küçüktü. Ermenisi'den iç içe yaşardık. Kapı komşularımızdı. Kahvaltılarımızı beraber yapardık, yemeklerimizi. İnanın benim bu Saraykapı'daki o sana gösterdiğim iki tane dükkan. Biri Ermeni e, ayakkabıcı Selim Usta'ydı, biri de Edip Usta'ydı. İnan edersen biz onu aileden bilirdik. Onlar da bizi aileden bilirdi. Biri gömlekçi, en iyi gömlekçi Süleyman Demirel'le gömlekçilik yapan bir adamdır. Taş gömleklerini yaptığı adam. Selim Usta Diyarbakır'da yaptığı çizmeleri kimse yapamazdı. İki tane Müslüman halfası vardı. Şefik Usta vardı, Mahmut Usta vardı. Onun yanında küçük çocuklar var, halfalar da vardı. Müthişti yani. Bizim Saraykapı esnaf doluydu. Hem avukat dükkanları hem esnaf. İç içe yaşardık. Yani Diyarbakır, Saraykapı gerçekten Diyarbakır en nezih bir şey semt, semtlerinden biriydi. İşte yıllarca bu, bu kapıdan girdim çıktım. Bu gördüğün yer Anadolu Oteli'ydi. Diyarbakır'ın en tarihi, en eski oteli burasıydı. Bugün depremde hasar görmüştü, yıkım kararı alınmıştı buraya. Rabia Hoca da benim hocamdı, okuldaki hocamdı. Bu evde Rabia Hoca, Rabia Hoca'nın eviydi. Şu gördüğün yerler eskiden hepsi toprak evlerdi. Burada bir tane gördüğüm bunlar hiçbiri yoktu. Ben bunların hiçbirisini görmedim. Hepsi eski evlerdi bunlar. Yani bin dokuz yüz altmıştan öncesi altmışı anlatıyorum. Ben bin dokuz yüz kırk dokuz esas benim mahallem Hasırlı Mahallesi'ydi. Fakat on yaşından sonra ben bu da caddede büyüdüm. altmış beş yıldır bu caddedeyim. O caddede doğdum, o evde doğdum fakat buradayım. altmış beş yılım burada geçti. altmış beşinci yıla girdim ben burada. Yani e, özetlemek isterseniz hayatım burada geçti. Şapka dikimi de bin dokuz yüz elli dokuz, elli sekiz elli dokuz yıllarında benim Pakize ablam vardı. Bizim kapı komşumuz oğlu Yavuz şapkacıydı.
Sokaktaydık. Annem tuttu elimi Yavuz'un eline verdi. Yavuz oğlum dedi bu. Dedi götür dükkanda yalnızda kalsın. O gidiş bu gidiş. Orada bir yıl kaldıktan sonra abim zaten şapkacıydı. Abimin yanına döndüm. altmışta abimin yanına geldim. Abim dedi ya diyor da el alemin yanında kalan gel benim yanıma gel. Abim de o zaman genç. Abimin yanına geldim. Abimle beraber kırk yıl beraber yürüttük bu işi. otuz beş kırk yıl, kırk yıla yakın beraber yürüttük. Abim İzmir'e yerleştikten sonra ben devam ettim. Yani doksan yedi yılında abim gittiğinde ben de gidiyordum. doksan yedide gitti. doksan altı doksan yedide gitti, İzmir'e yerleşti. O memnun şimdi hayatından. Ben de burada, ben de burada memnunum. Ben Diyarbakır'ı terk etmediğim için memnunum. Memleketimi terk etmediğim için memnunum. Yani en azından ben bu e, Diyarbakır hasretinde kal. Ben seviyordum memleketimi. Gerçekten sevdiğim için zaten gidemedim. Yani özellikle şu gördüğün kafamdaki gördüğün şapka eski o zamanki tarihe göre bin dokuz yüz yirmi beşteydi herhalde. Ya, aklımda kaldığı kadar kılık kıyafet kanunu çıkartılmıştı o tarihlerde. Şapka kanunu geldi. O zaman şapka dediği zaman potel şapkaydı. Fakat bunlar da vardı. Üstleri daha genişti. <coughs> O tarihten sonra da fes kalktı, şapka geldi derdik. Bir birçok zaman şapka giymediği insan, insanlar giymediği için bayağı hakaretler de gördüler yani. Şapka giydiği için. Burada bir paşa vardı. Tarih bin dokuz yüz altmış beş altmış altı yıllarında caddede şapka, şapka, külah giyenler külahlarını yırtardı. Derdi gidin şapka alın. Artık çağa ayak uydurun. O adam da öyleydi yani. Bırakma. Yani gerçekten, gerçekten şapka, şapka giyip de İspirikli Hoca gibi asılan insanlar vardı. Bunları biliyoruz. Pek anlatmak istemiyorum. Pek bak bazı konular var, girmek istemiyorum o konulara. Açık yani bunu, bunu da geçelim. Bu konuyu kapatalım. Boş. Bu konudan fazla üstelemeyelim. Ha, şapka kanunu vardı. Bizim şu anda sekiz köşe şapka dediğimiz sekiz köşe onlar zaten çok az. O da bölgede birkaç il vardır. Cizre, Sinop işinde, e, Mardin tarafında. İşte bizim kazalardan Lice vardır. Lice var. Lice'de almıyor valla. Hazro tarafı, Ergani tarafı, Eğil tarafında biraz var. Aslında pek şapka, şapka talebi yok. Ama diğer yöreler mesela diğer şapkalarımız vardır. Şu spor şapkalarımız vardır. Bunlar Türkiye'ye genelinde satılan şapkalar.
Şu gördüğünüz şapkalar, bunlar Türkiye genelinde satılan şapkalar. Ama e, şunlara dönersekse, bunlara dönersekse bunlar artık tarihten bir parça olmuştur. Bunları kimse almıyor. Şu gördüğün şapkalar artık benim giydiğim gibi bu şapkaları kimse giyemiyor artık. Bu, yani almıyorlar bunu. Kaba geliyor millete. Bir de, bir de e, şey değil yani, adamlar buna aşina değiller. Bu gençler şimdi şimdiki nesil bu şapkaya e, şey değil, aşina değil. Zaman içinde her şey değişmiştir. Her şey bir evre geçirdi. Bu da bir evre geçirdi yani. Hani bizim mesleğimiz artık el, el işinden çıktı, doğrudan doğruya konfeksiyon işine geçti. Konfeksiyon olur. Yani Diyarbakır'da artık şapkacılık gerçekten eski ustalarımızdan Mehmet Nergiz, Davut Nergiz, iki kardeşti bunlar. Ama şapkacılarımız vardı. Ermeni bir şapkacımız vardı. Ondan sonra yani Mahmut Usta vardı. Şapkacılar vardı. Yani birkaç tane vardı. Bugün tek iki tane kalmışız. Bir arkadaşımız var, gene iyi bir çocuktur. Vardı kapıdadır. Kendisi de çocukları var, torunları var. Onunla beraber yürütüyor. Diğer bir arkadaşımız da, o da şapkacılıktan gelmedi. Fakat bu anda, bu anda hazır satıyor artık. Hiç imal etmiyor. Fakat Diyarbakır şapkalarını ben ona gönderiyorum. Yani benim müşterilerimin arasında Diyarbakır'ın en, en latif insanları da vardı. Çok latif insanlar, çok değerli insanlar da vardı. Yani bugün bugün ben Mahmud Ağa'ya yıllarca Kepoğlu Mahmud Ağa'nın bütün şeyine, şapkalarını hepsini ben verirdim. Yani isme tek tek zikretmek istemediğim çok değerli insanlar vardı. Hepsi de memleketimizi değerliydi onlar. O zaman de, ağa yoktu bey, Diyarbakır'ın beyleri vardı. Diyarbakır'da bey vardı. Diyarbakır'da mesela Feyzi Paşalar. Diyarbakır'da mesela İskender Paşalar, Cemil Paşalar. Yani Diyarbakır paşa memleketiydi. Beyler, ağalar nereden çıktı? Ağalar bu Diyarbakır'ın beylerin hulamlarıydı. O hepsi bey, bey oldular. Ağa oldular onlar. Onlar ağa oldular. Onların mallarına el koyarak ağa oldular. <laughs> Yani onlar da, zaman da onu gerektirdi. <laughs> Zaman da onu gerektirdi yani. İnsanın unutamadığı anılar vardı. Çocukluklarımız vardı. Yaşam, yaşanmalımız vardır. Çok şeyler yaşadık. Çocukken benuseleler vardı, giderdik. Gökyüzü gözükmezdi tut ağaçlarından. O günleri çok seviyordum.
Gazi Köşkü'ndeki ceviz ağaçlarının hasreti daha benim içimdedir. yüz metrekare onların kölgeleri vardı. Şeyh Mas, bugün dedi, Şemsiler dediğim Şeyh Rahmet Düzlüğü'ndeki o lalelerin açtığı güzellikler vardı. Baharın laleler açardı. Lalelerden sonra papatyalarımız vardı. Sapsarı açardı. Kıpkırmızı olurdu. Ondan sonra sarıya dönerdi. Muazzam bir olaydı. Yani o zaman çok şey, şeylerimiz vardı, benim senemiz vardı o zaman. Güzeldi. Zaten anlat, şeyi anlatamam zaten. Gazi Köşkü'nü anlatamam zaten. O çedeneliklerimiz vardı. Gazi Köşkü'nün üstünde çedeneler şey olurdu böyle salkım salkım sallanır gidik. Toplardık getirirdik. Hepsi bahçeleri zaten o apayrı bir olay. Çay önündeki çay önü apayrı. Yazın herkes şüllelerini kurar çay önünde. Çay bir tarafı suda bir tarafı karada. Herkes oralarda yer içer yatar. Her pazar akşamları da paçalar pişerdi orada. Çorbalar, paçalar pişerdi. Herkes gelirdi. O, o sefalar. O Diyarbakır'ı arıyorum ben. İşte benim anılarım onlardır. Yani büyüdükten sonraki anılar inanın pek güzel, pek etkilemiyor. Fakat benim o gençliğimdeki, çocukluğumdaki anılar silinmiyor. O güzel meyveler, o güzel bahçeler, tertemizlik vardı. O temizlik kalmadı. Hep yığma binalar içerisinde kaldık. Doğa öldürdü, doğayı öldürdüler. Nehirimiz böyle mi akardı? Pırıl pırıl akardı. Doğayı da öldürdüler. Çamur gibi biz, biz o suyu nehir kenarındaki e, kaynayan sular vardı, içerdik. Nehir suyunu içerdik. Orada kaynaklar vardı. Pırıl pırıl sular. O öldü yani. Diyarbakır'da bu maziyi götürdük artık. Biz gömdük beraberce, teknolojiden beraber memleket, bütün ülkeyi gömdüğümüz gibi burayı da gömdük. Artık şehirleşme. Köylerde kimse kalmıyor. Köylerde yaşamıyor. Bugün köyler dediğiniz şehri geçmiş. Yanlış anlama. Köylerde öyle yapılan evler var ki. Şehirde o evler yok. Teknoloji köylerde de var, şehirde de var. Şehir köyde kalmamıştı artık. Köy diye bir olay bitmişti şimdi. Köyde kimse hayvancılık yapmıyor. Niye köyde daha zengin? Niye sana sütünü, sütünü koyuyor, ordunu, yağını getirsin sana satsın? Yani onlar toprak ağaları olmuşlar. Yani orada bir yüz dönüm arası olan zaten durum iyi demektir. Hayatımda en büyük, en büyük ızdırabı nerede duydum biliyor musun? altmış yıl oturduğum dükkanı satılınca, bina satılınca, oradan çıkınca çok üzülmüştüm. O gün ben çok kötü olmuştum. Bırakıyordum mesleği, bırakıyordum. O benim hayatımda çok belirli bir noktaydı. Gerçekten o ara strese girmiştim. Bir iki ay gerçekten yani boşluğa düşmüştüm.
Kapattım onu. İki, yirmi ay oldu herhalde. yirmi yirmi bir ay oldu buraya geleli. O yani dönüm noktalarına yani çok şeyler var da fakat bu gerçekten bana bir altmış yıllık yerden beni çıkartmaları. Ben adamı çağırdım, dedim bak sen beni buradan çıkartıyorsan altmış yılımı siliyorsun burada. Sen biliyorsun benim buradaki anılarımı biliyor musun? Billahi benim ahım seni tutar. Sen beni razı etmezsen sen, ahım seni tutar. Bana kirayı çıkar, çıkarttı beş misliye altı misliye çıkarttı. Bin liraya otururken on bin liraya çıkarttı. Yani bu olacak şey değildi. Baktım olmuyor. Bu meslek zaten on bin lira kira ödeyemez. Bu meslekte o para çıkmaz. Mecburi bıraktım. Yani benim ahım tuttu onu. Ona da kalmadı. O da başkasına devretmek zorunda kaldı. Millet şapkaya alıştı, aşina oldu. Şapka içerisinde bazı modeller gelişti. Bazı zaman içerisinde bugün bugünkü evreler geçildi, bugünkü bu duruma gelmiş. Ama bizim şapkacılığımız bitiyor. Meslekten çıktı artık. Meslekten çıktı artık. Mesleğimiz bitiyor. Yapacağım zaten bir şey yok. Ya altmış beş yıldır ben yapıyorum. Bundan sonra gelenler Allah yardım etsin. <laughs> Ben yapacağımı yaptım. Yapacağımı ektim ekeceğimi, biçtim biçeceğimi, topladım hasatını. Artık benim bundan sonra hasat da toplayacak halim yok. Askere gidecek halim de yok. Askerliğimi de yaptım. Evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum. Hayattan beklentim de kalmadı. Artık bir beklentim var, Allah'ın rızasını karış, kavuşmak. Başka bir şey yok. Yani yaptık. Helalinden kazandık. Haram götürmedim evime. Helal götürdüm. Hiç kimseden çalmadım, çırpmadım. Kimsenin hakkı benim üzerime geçmedi. Varsa da bilmeyerek yemiş, hepsi helal etsinler. Benim hakkımı yiyenler bir iki tanesinin dışında hepsini helal ediyorum.